Ya da bir insana ya da arabada bir araçta yapılır ama en kolay evde yapılabilir. Ya da bir yani kendi başta belli yapılabilir.
Burada evet, bir yere tufaya düşürürsün, arkadan gelirsin. Dedikleri gibi başına poşet geçirebilirsin. Her şey olabilir yani. <clears throat> Onun için bu konuda adı geçen herkes şüpheli. Hepsi şüpheli. İşbirliği de olmuş olabilir. Belki beş kişi, belki üç kişi, belki yedi kişi. Ya flüt atma Elif Hanım, okuyoruz. Bak üç beş defa yollama, sevmiyorum ben. Arkadaşlar yayında flüt atmayın, peş peşe yollamayın. Susturacağım yoksa. Evet, rapor bundan ibaret. Bu kadardı. Hmm. Pınar B K gelmiş. Hmm. Kepçe Erdem.
Pınar Hanım gelmiş mi gerçekten?
<laughs> Kepçe Erdem diyor bana.
Gelmiş mi Pınar Hanım gerçekten?
Gelmiş burada.
Geldi mi, yayında mı şu anda?
Abi dinliyor işte orada.
Pınar Hanım hoş geldiniz. Ee, hani derler ya en büyük aşklar kavgayla başlar.
Hı-hı. Abi aşk yok.
Şaban Metin Bey de, Şaban Metin Bey de size karşı böyle karmaşık hisler uyanmaya başlamış. Bilginiz olsun.
Sesini alan Pınar Hanım'a. Bu ne diyor? Yok, hayır, olmaz.
Vallahi e, bence almamda hiçbir sakınca yok. Eğer çok böyle çok hani bir konuşma üslubu var ya, böyle boğuyor insanı. Eğer öyle yapmayacaksa buyursun konuşsun. Hoş geldi, sefa geldi. Allah razı olsun yani, gelmesi değil bir şey.
E abi video yapacak ha.
Hmm.
Video. Hmm, Pınar B K.
Ya Pınar Hanım, sizden ricam lütfen e, isimlerimizi geçiriyorsunuz. Veyahut da benim değil de özellikle Erdem Bey'in e, yayını kullanarak, yüzünü kullanarak yayınlar yapıyorsunuz. En azından bence bir izin talep edin ya. Ben çok doğru bulmuyorum yani.
Hayır. Hayır tamam, sallıyorsun, saplıyorsun. Eyvallah da. Ne benim adımı soyadımı yazıyorsun? Yayınlarımın videosunu alıyorsun oraya atıyorsun. Atmak istesem ben atarım zaten. <clears throat> Demek ki Fatih'i dert ediyor. Niye geldin demiyoruz ki zaten. Ayıp etmiyoruz. Biz de aynı. Yok, engellemiyorum ben. Efe atmış. Ben engellemedikçe onlar daha çok kendilerini belli ediyorlar. Anladın mı? Kendilerini belli ediyorlar. Amaçlarını belli ediyorlar.
Ya şunu da bilsin istiyorum buradaki arkadaşlar veyahut da Fatih'i düşünen, bilen herkes. Bakın biz bu yayıncıların yayın yapmasından asla rahatsız değiliz. Hatta memnunuz bile. Ama yani size takdir edersiniz ki bazen e, konuşmalar bize saçma geldiği için e, en doğal hakkımız, biz onları eleştirebiliyoruz yani. En doğal hakkımız. Kızabiliriz.
Çünkü
Onlar da bize kızıyorlar. Onlar da bizi eleştiriyorlar. Biz onları eleştirebiliriz. Ben memnun oluyorum yani. Biz kimseye de yayın yapmayın. Yok şöyle yok böyle diye bir şey asla demiyorum. Ama seviyeli olsunlar. Yapsınlar yani. Biz memnun oluyoruz yani. Allah razı olsun. Gündemde kalıyor en azından çocuk. Bazen mesela e, benim başıma bizzat geldi. Düşünmediğimiz fikirler atıyorlar. Aklımıza hiç gelmeyecek. Atıyorum yüz tane saçma fikir atıyorlar ama yani çok ileri uçta olma ihtimali düşük şeyler.
iki tane.
yüz tane söylüyor. Bakıyorum dönüp geri dönüp bakıyorum ki bunun dört beş tanesi mantıklı aslında. Ve biz bunları değerlendiriyoruz.
O kalan doksan beş doksan altı tanesinde de bizi suç ortağı yapıyorlar ya. Onun için saçma geliyor. Yoksa hepimizin düşüncesi aynı. Biz hepimiz bu çocuğun öldürüldüğüne inanıyoruz. E derdimiz de bu ama millet bizi taşlamaktan bize fırsat vermedi. Ya da demek ki böyle etkileşim daha çok artıyor. Bunun da demek ki bir sonucu yok. Ortaya bir şeyler atmak lazım. Yeni yeni entrikalar.
Ali Bey de gelmiş. Ali Bey hoş geldin Ali Bey. Ali Yedi Bela. Geldiysen eğer hoş geldin. Ali sana her ne kadar kızsak da Fatih yayınlarında dillendirdiğin için, incelediğin için teşekkür ediyorum. Yani oluyor bazen, kızabiliyoruz hani birbirimize ya.
O beni engellemişti abi o. Gelemez ya. Engelliyim ben onda.
O musun? Gelemez misin yayına kadar? O sen engellediğin için.
Benim engelimi kaldırması lazım. Ben engellemedim.
O kendi kendine triplere giriyor. Herhalde bana sallayacağı zaman beni engelliyor. Bazen bakıyorum görünüyor yayınları. Bazen görünmüyor.
Şimdi biz bazen TikTokçulara kızıyoruz. Ben kendim için çok geçerli bir sebep söyleyeyim. Dinleyince siz de hak vereceksiniz. Bu TikTokçulara biz neden kızıyoruz diye. Gerçekten bazen samimiyetsiz davranıyoruz. Neden? Avukatlarımıza taleplerimizi ilettiğimde Ali Yedi Bela ve e, bir çocuk daha vardı. Kimdi bu YouTube'da bir yayıncı çocuk vardı ya, beğendiğimiz çocuk. Sonradan bıraktı yayını.
Gökhan.
Yok. Tolga? Tolga mıydı?
Evet, Tolga Temel.
Ha, Tolga Temel. Şimdi arkadaşlar, avukatlarımıza taleplerimizi iletirken iletmeden evvel Tolga Tayfun Temel.
Hayır.
Tayfun Temel. Tayfun Temel ve Ali Yedi Bela'yı aradım. Onların da avukatlardan talepleri olabilir mi? Bizim aklımıza gelmeyen düşünceleri var mı diye derken şarjım bitti. Hadi iyi akşamlar.
Şarjı bitti. <clears throat> Çok kişinin günahını aldık demiş. Etmeyem. İki elim yakasında. <laughs> Ben etmeyem. Mustafa abiden ne çok gürültü geliyormuş ya. Vallahi şöyle bir sakinledim. Hasan abi burada mısın?
Buradayım, buradayım Erdem. Dinliyorum bakalım ne, en son bitsin de biz de bir şeyler söyleyeceğiz.
Ya yayıncılar şimdi biraz da bizi yanlış anladılar. Ama biraz da anlamak lazım kimin derdinin ne olduğu. Biz yayıncı değiliz, bir şey değiliz. Ve birçok kişiye de böyle bir samimi davrandık. Bakıyoruz ki ya millet gayesi farklı, amacı farklı. Onun için tek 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 azaldılar. X dediler, X'e gittik. Orada da beni katil yaptılar. YouTube dediler, YouTube'a gittik. Yayınlarımın videosunu çekip orada eleştirdiler, bilmem ne yaptılar. E sözde herkesin derdi Fatih. Neyse, Fatih'le alakalı her şeyi yapsınlar ya. Çok önemli değil. Geçti zaten. Atlattık. Hey ya Meral, sorma. <clears throat> Bir de reklam işi oldu. Otopsiyi açıkladık arkadaşlar. Chat, kavga etmeyin. Çiçek olun. Aleykümselam. Murti Erdoğan hoş geldin. Sana göre Fatih yaşıyordur abi ya demiş. Şengül Kar teşekkür ederim sayın moderatörüm. Evet Meral, biz en büyük problem bu bu konuyla alakalı yayın yapan kişilere biz samimiyetimize inandıramamış olmamız. Ölüm zamanı yok arkadaşlar, öyle bir bulgu yok. Böyle bulunan naaşlarda da çok zor, sadece tahmin yürütülebilir. Öyle bir tahmin de yok. Üst kurul böyle bir tahmine varır diye düşünüyorum. Dosyayı araştırdıktan sonra yine bekleme sürecindeyiz. Araştırmalar yapılacak. İnşallah bu süreçte de o sürekli söylenen gözaltı niye yok, sorgu niye yok, ifade niye yok, bunlar herhalde yapılır. Ne kadar sürer bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Ama savcının tayini çıkmış. Savcı değişecek. Savcı değiştikten sonra, bu raporu da okuduktan sonra Adli Tıp İhtisas Kurulu'yla bir iletişim olduktan sonra yüksek ihtimal arkadaşlar, benim beklediğim, istediğim, arzuladığım şey, bizim bu taleplerimizi de görecekleri için bu talepleri hızlı bir şekilde yerine getirirlerse oradan biz bayağı bir yol kat etmiş olacağız. Çünkü bütün adı geçen, geçmesi gereken ya da geçilebilecek bağlantı kurabildiğimiz herkesin adını yazdık. Hepsinden de aynı şeyleri istedik. Bütün attıkları adıma kadar. Oradan böyle Fatih'in İstanbul'a geldiği tarihten itibaren, o zamandan itibaren bütün bu ismi geçenlerin bağlantılarına, ağına vesairesine, cartına, curtuna, ee, iletişimlerine, hepsine böyle ilmek ilmek bakacağız. Ama bu talepler çıkarsa İnşallah da öyle olur. Oradan böyle daraltarak ta ki yedi Temmuz'a kadar.
Bakalım ne yakalayabileceğiz, ne görebileceğiz. Evet işte İstanbul'a gelmeden oradan itibaren, onun için dedim ya kıymet elli beş. İstanbul'a gelmeden önce, önce bir çocuğun rutinine bakıp ondan sonraki o rutinindeki değişikliğe bakmak. Mesela ben Fatih'in telefon imajındaki e, WhatsApp görüşmelerine baktım. <clears throat> Rabia Fatih'i sürekli arıyor WhatsApp'tan. Sürekli arıyor, sürekli arıyor, sürekli arıyor, sürekli arıyor. Daha sonra bu Ahmet Duran Kuzu'nun karısı, Ahmet Duran Kuzu'nun karısı adı neydi bilmiyorum. <clears throat> Unuttum şimdi. Necla, Necla, evet. Necla Fatih'e yazıyor. O tarihten sonra Fatih'le Rabia'nın bir buçuk dakikalık bir konuşması var. Atıyorum Rabia bir günde yedi sekiz kere arıyorsa ondan sonra beş günde yedi sekiz araması var. O denli azalıyor WhatsApp'ta. Onun dışında Rabia durmadan arıyormuş Fatih WhatsApp üzerinden. Bu da dur abi alıyorum. Hı. Bu da askere gitmeden önce, bir ay önce falan, tam tarihi hatırlamıyorum. on beş gün bir ay, tam o döneme denk geliyor.
Şarjım bitti benim de. Ben istersen Erdem kaldığım yerden devam edeyim. Bir şey söyleyecektim. Şarj bitti.
Evet.
Şimdi bizim avukata taleplerimizi iletmeden önce e, Tayfun Temel ve Ali Yedibela ile irtibata geçmek istedim. Onların da bizim aklımıza gelmeyecek talepleri olabilirse bizi yönlendirmelerini isteyecektim. Fakat ne Tayfun Temel'e ne de Ali Yedibela'ya ulaşabildim. Hem de bir hafta on gün boyunca WhatsApp e, mesajlarım bile görülmedi. Ondan sonra ben şunu düşündüm bu TikTokçulara, yani Tayfun Bey'i e, ayrı tutuyorum. Şöyle bir kan uyandı bende. Ya bunlar herhalde gayri ciddiler. Adamlarla çok iyiyiz, samimiyiz, konuşuyoruz. Birdenbire bize küsmüşler, haberimiz yok. Düşünüyoruz acaba neden küstüler diye, on gün sonra anlıyoruz ki işte şurada şunu demişiz de burada bunu demişiz de bize küsmüşler. Biz bunları da yaşadık arkadaşlar. Biz yani Fatih'in esasında böyle sosyal medya platformlarında E, araştırılmasından, dillendirilmesinden, konuşulmasından memnun oluyoruz. Bizi tek üzen şey çok böyle abuk subuk fikirler ortaya atılıyor. Veyahut da işte Mahmut harici aileye yüklenilmesi. Dediğim gibi ben yine kefilim. Aydın ailesinin kesinlikle bu konuda bir dahil yok. Yalnız Mahmut hariç. Vardır da demiyorum Mahmut için, yoktur da demiyorum. Olabilir diyorum. İnşallah en kısa zamanda bu işin failleri bulunur. Burada e, yakınlarına düşen, ailesine düşen, bize düşen görev, hukuki yönden üzerimize düşen görevi yapmak, taleplerimizi iletmek, sürecin devam etmesini sağlamak, siz sevenlere düşen görevde dua etmek. Allah hepinizden razı olsun, işiniz gücünüz rast gelsin. Cümleten Allah'a emanet olun.
Necmettin abi. Necmettin abi bir şey söyleyecekti ya. Abi duyuyor mu beni? Sen bugün bir şey dedin ya bana. Seni bırakırken. Söyleyeceğim mi? Ne diyor abi, hatırlamıyor ki ya.
Erdem, bunlarla yüz yüze konuşur şu olay. Burada dillendirmesine gerek yok.
Yok o şekilde değil, ben kabul etmiyorum falan diyordu da.
Sen burada tekrardan söylemesine gerek yok ya. Yapan arkadaşlarla onlar da iyi niyetlerinden dolayı ama yani orada şüphelilerle
Evet işte ben kabul etmiyorum, gerek yok diyordu.
hı hı, bir karara varmışlar yani. Necmettin onlara bildirmiş. Böyle bir talebim yok, sağ olun, gerek yok diye.
Hı. Evet. Saat bir yirmi olmuş.
Erdem, sana da çok teşekkür ederim emeklerin için. Allah razı olsun. Ben müsaadenle gidiyorum. Sormak istediğim bir şey yoksa.
Yok abi, yarın çalışıyor mu?
Hadi cümleten iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar abi, görüşürüz. Hasan abi.
Erdem.
Çok sessiz.
Ya zaten e, olacağı oydu. Çıkacak şey de bu belliydi zaten yani. Biz o zaman da söyledik. Aklın yolu bir dedik yani, bir şey demedik başka da.
Aha ben katıldım da geldim.
Hmm. Necmettin abi mikrofondasın.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin Erdem.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Burada mısın abi?
He he buradayım buradayım.
Seslen bakalım, millet sesini özlemiş.
Herkese iyi akşamlar. Ne sesleneyim Erdem? Sen konuşuyorsun yeter daha kanka.
Efe ne yazmış bak Erdem. Aleykümselam kardeş.
Nasıl Necmettin abi?
Necmettin iyi akşamlar kardeşim. Allah'a emanet ol. Hadi ben gidiyorum. İyi geceler sana da.
İyi akşamlar. Aslında biz yarın bizim de işimiz vardı ama Mustafa Erdem'e şey ettik kaldık. Ge
Ne işiniz var?
Ne işimiz vardı?
Cenaze.
Cenazeye katılacağız ya.
Cenazeye gidiyoruz.
He ya.
Ya öğlen cenaze ya.
Yani saat daha bir buçuk abi.
Yok yani oraya erken gidelim diyorum yani Mustafa.
on birde gideriz Necmettin oraya.
He he.
Tamam hadi cümlesine iyi akşamlar. Yarın on birde buluşuruz Halkalı. Allah'a emanet olun.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Oradan alttan yazıyorlar. Herkese iyi akşamlar kardeşim.
Abi var mı söyleyeceğim bir şey?
Ya Erdem benim ne söyleyeceğim bir şey olacak kardeşim.
Raporu beğenmiyorlar.
Ya rapor